Ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında 5. dalga operasyon düzenlenmişti. O 5. dalga operasyon kapsamında da 30 kişi gözaltına alınmıştı. Dün gece boyunca ifadelerine başvuruldu. 30 kişinin 22 kişi tutuklandı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılanlar da var. Bir detaylarını öğrenelim. Dün akşam saatlerinden itibaren neler yaşandı, ifadelerde hangi detaylar ön plana çıkıyor? Kübra Kılıç takip ediyor bizim adımıza. Önemli bir operasyon, önemli isimler hakkında gözaltı kararı çıktı. Nedir detaylar Kübra?
Evet Merve, 5. dalgada 4 farklı soruşturmadan bahsediyoruz aslında. 4 farklı soruşturmadan bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, ikisi Beşiktaş'a, birisi Büyükçekmece'ye aitti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirak, İstaç rüşvet iddiasıyla, Beşiktaş Belediyesi yolsuzluk iddiasıyla, yine Beşiktaş Belediyesi Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü dolandırıcılık iddialarıyla, Büyükçekmece Belediyesi ise irtikap iddialarıyla dediğimiz gibi bu soruşturmaya dahil olmuşlardı. 49 kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. Hatırlayacak olursanız cumartesi günü gerçekleşmişti. Eş zamanlı şafak operasyonu yapılmıştı. 49 kişiden 38'i yapılan operasyonlarda 38 kişi gözaltına alınmıştı yapılan operasyonlarda. Dün bu kişilerin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Sabahın erken saatlerinde işlemler bitmişti. 38 kişiden 36'sı dün Adalet Sarayı'na sevk edilmişlerdi. İlk önce sağlık kontrolüne götürülmüşlerdi ama emniyetteki bir kişi sağlık sorunu nedeniyle adli kontrol şartıyla serbest kalmıştı. Dün bir kişi de direkt tutuklanmıştı. Dün 36 kişiden 22'si tutuklanmıştı. Yani total olarak baktığımızda şu anda bu konudan dolayı 49 kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. 38 kişi gözaltına alınmıştı ve çıkarıldığı mahkeme tarafından 23 tutuklama oldu. 14 kişi ise adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Bu tutuklanan kişiler arasında önemli isimler de var. O isimlerden de bahsetmek istiyorum. Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe, Avcılar Belediye Başkanı Utku Caner Çaykara, Adana Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Ayder, Adana Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin ve eşi Celal Tekin, Avcılar Belediye Başkan Yardımcısı Erhan Daka gibi önemli isimlerin de aralarında bulunduğu dediğimiz gibi 23 kişi tutuklandı. Ancak şurada bir karışıklık oluyor. 49 kişi hakkında gözaltı kararı verilip 38 kişi gözaltına alınmıştı. Dün 38 kişiden birisi emniyetteki işlemleri tamamlandıktan sonra sağlık sorunu nedeniyle adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bir kişi tutuklandı, 36 kişi adliyeye sevk edilmişti. Total olarak toplam baktığımızda şu anda tutuklama sayısı 23 ve 14 kişinin de adli kontrol şartıyla serbest kaldığını belirtelim ve sözü size bırakalım.